Merhaba arkadaşlar, Bkç kanalına hoş geldiniz. Ben Baran.
Ben Barış.
Bugün sizlerle birlikte W2K16 oynayacağız. PlayStation 3'te oynayacağız arkadaşlar. Hemen kamerayı düzeltelim. W2K16 oynayacağız. Görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuzdur arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kendi adamımızı yaptık. O adamımızla oynayacağız.
New York'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bir adamımız var Raiko diye. Biz Sakaryalı olduğumuz için 54 numara koyduk tişörtüne de. Güzel bir dövmesi falan var. Kendi adamımızı yaptığımız. Mesela şimdi Big Show ve Raiko'nun şampiyonluk maçı varmış arkadaşlar. Mesela onu geçtim. Arkadaşlar şampiyon kemerini Raiko kazandı. Gördüğünüz gibi. Kareye basıp geçiyor arkadaşlar. İşte böyle biz kariyer açmak gibi şey yaptık. Adamımız Raiko. Ama sizlerle bugün normal olarak tek team oynayacağız arkadaşlar. Barış ve ben bugün sizlere tek team oynayacağız. Sadece bugünlük. Normalde diğer ilerleyen videolarda sizlere Raiko'nun maçlarını falan yapabiliriz. Ay, ne oluyor ya? 6 kişilik yapalım. Hatta kemer maçı olmasın. Elimination tek olsun. Barış arkadaşımız geçebilir misiniz?
Bu kol.
Evet, tak kolu. Emin misin?
Kol çalışmıyor.
İyi takamamışsın demin.
Ha dur, çalıştı çalıştı.
İyi takamamışsın demin de. Arkadaşlar yan tarafa geçersen görünmüyor.
Arkadaşlar bizim Kostüm Superstar'da kendi indirdiğimiz adamlar var. Sub-Zero, Superman, sonra Thor, Wolverine, Alberto Del Rio, Batman, Braun Strowman, Bob Ray, CM Punk, Von Lee, Deadpool, The Flash, Green Arrow, Green Lantern, Hulk, Iron Fist, Jeff Hardy, Joker, Matt Hardy, Rey Mysterio, Rhino, Raiko. Raiko zaten kendi şey yaptığımız için oraya düşmüş. Sonra Scorpion, Spider-Man. Bayağı bir arkadaşlar adamımız var. Bugün hangi adam olmak istiyorsun Barış? Ben Roman Reigns olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı adam açık. Hepsini hikaye modlarında, hikaye modunu oynayarak açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben Deadpool olacağım.
Roman Reigns ol.
Ben Deadpool oynayacağım.
Ben Roman Reigns olacağım.
Bir adam seçelim burada.
Kalisto falan bayağı adam var. Dean Ambrose'u yanımıza alalım.
Ben de kötü seçelim. Kötü kim yapalım?
Kötü dediğin işte karşı takımdan.
Sallayalım. Hop bakalım. Kim çıktı? William Regal çıktı. Karıştırdım arkadaşlar.
Hadi çabuk çabuk. Çabuk ol da.
Adam Rus çıktı.
Fark etmez. İstediğini al. Hem güçsüz rakipler olmasın yani. Mesela şimdi Big Show'u al.
Bam Bam Bigelow. Böyle bir adam.
Big Show'u al işte. Ne gerek var?
Tamam. Big Show neredesin? Ha, buradaymış. Aldım.
Arkadaşlar bugünlük sadece bir maç yapacağız. Arkadaşlar gerçekten tercih edebilirim. Biz bu oyunu İstanbul'dan aldık. Normalde Sakarya'dayız. Babam iş görüşmesi için gittiği zaman aldı. Gerçekten süper bir oyun arkadaşlar. Biz her gün oynuyoruz ama bize tabii kış günleri yasak. Arkadaşlar Roman Reigns benim. Deadpool Barış, Dean Ambrose da bizim arkadaşımız.
Hakem saymıyor herhalde. Ha, saymıyor. Kuralsız.
Ya bir engelleyemedim ya. Neresi hızlı bunun?
Aa, kuralsız değilmiş.
Too fast deyip duruyor.
Ha, aşağıda adam da var.
Aha, engelledim. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu bizim için çok kâra geçer. Lütfen arkadaşlar bize yardımcı olabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roman Reigns'in ünlü olduğu Superman Punch. Onu çekiyorum. Aa, Spear çekti. Yanlışlıkla şey yaptım. Bana niye vuruyorsun Barış?
Bilmiyorum ki. Gelişine karaya bastım meğersem de önündeymiş.
Aa, tuttu ya.
Ben hala buradayım.
Heh.
Arkadaşlar.
El verdi. Hayır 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 hayır. Öyle yersin Spear Big Show. Sana bir Spear daha çekiyorum Big Show. Hayır. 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 Hayır, boşa atladım. Geleyim mi? Kalk o zaman. Hadi. Ben seni bekliyorum. Ah. Uf. 3 kişi daldılar.
Yok lan.
Sen kaşındın Big Show. Ya neresi geç ya? Two Fist deyip duruyor. Ya bunlar da her zaman yakalayıp duruyor. Ne varsa artık. Böyle o iplerden alsana onu.
Almadı. Aha vuruyor. Şu adamı da vurayım. Yürü.
Ya sanki atacak da.
Aşağı.
Arkadaşlar bu 2K16 PlayStation daha 4'te daha canlı. Daha şey gösteriyor. Bizde PlayStation 3 olduğu için pek şey göstermiyor. Ama gerçekten süper bir oyun. İlkten ben de öyle dedim ama süper bir oyun.
Ya o MG çeksene ya. Diğer tarafa at da orada o MG çeksin. Bir planım var. Heh, o MG. Ben video olduğu için arkadaşlar şey yaptım. Finisher'ımı sonsuz yaptım ama.